Türkiye'nin yakın siyasi tarihine ışık tutmaya devam ediyorum e, bu kitapla efendim. E, İhtilal Çıkmazı Emin Aytekin bin dokuz yüz altmış yılı da yapılan yirmi yedi Mayıs darbesinin e, darbeci albaylarından birisinin yazmış olduğu bir kitap bu. E, bugün e, konumuz bu kitapla ilgili İsmet İnönü tarafında. İsmet İnönü bildiğiniz üzere bin dokuz yüz elli yılında seçimlere giderek Türkiye'yi çok partili sisteme sokmuştu ve seçimi kaybedip iktidarı Adnan Menderes ve Celal Bayar'a bırakmıştı. Dinci Demokrat Parti'ye iktidarı bırakmıştı. Bugün bu kararı eleştirenler var. Bugün yine bu kararı olumlu bulanlar var. Eleştirenler ne diyor? Atatürk'ün diyor devrimleri tam yerleşmeden e, seçimlere gitmemeliydi. Türkiye'yi çok partili sisteme sokmamalıydı diyenler var. Diğer taraftan e, mesela İsmet İnönü'ye olumlu, yani bu kararına olumlu bakanlar ne diyor? Bakın diyor İsmet İnönü ne kadar demokrat bir e, liderdi. İşte çok partili sisteme soktu Türkiye'yi, demokrasiyi getirdi, kaybetti, koltuğunu bıraktı ve çekildi diyorlar. Özellikle de C H P'liler söylüyor bunu. Zaten A K P'liler söylemez. Ancak, ancak Emin, Emin Albay farklı düşünüyor. Çok farklı düşünüyor. Ne diyor Emin Albay? İsmet İnönü çok zeki birisiydi. Bir ihtilalle yıkılacağını anlamıştı. Bu yüzden seçimlere gidip kaybetti ve Demokrat Parti'ye ülkeyi emanet etti. Peki neden korkuyordu İsmet İnönü? E, İsmet İnönü'nün korkuları herhalde malum. bin dokuz yüz otuz sekizden sonra, Büyük Atatürk'ün vefatından sonra Atatürk'ün devrimlerini İsmet İnönü yerle bir etti. Mesela bir örnek vereyim. Aklıma ilk gelen örnek. Köy enstitülerini kapatan kimdir? İsmet İnönü'dür. Adnan Menderes'ten önce kapatılmaya başlanmıştır. Kalanları da Adnan Menderes kapatmıştır. İstanbul Beşiktaş'taki uçak fabrikasını İsmet İnönü kapatmıştır. Evet. Bizi Amerikan mandası yapan, ilk olarak ilk başlayan İsmet İnönü'dür. Amerika demiştir ki sen tarımla uğraş, askeri sanayiyi bırak, ben sana yardım ederim diyerek elindeki bütün hurda silahları, hurda gemileri Türkiye'ye vermiştir. Evet, İsmet İnönü'nün suçları çok çok büyüktür. İsmet İnönü'nün askeri yanıyla Atatürk sonrası sivil yan arasında yüz seksen derece bir fark vardır. Evet, bütün bunları topladığımızda ki aklıma bir şey daha geldi. Bir de para bastırmıştır kendi fotoğrafıyla ama o tedavüle girmemiştir. Yalnız bu arada para basılabiliyor Atatürk'ün emriyle. Yani her lider kendi fotoğrafını paraya basabiliyor. Bu Atatürk'ün emri, bu da yanlış biliniyor. Evet, İhtilal Çıkmazı isimli kitaba bakacağız şimdi. Ee, bakalım Albay, e, Emin Aytekin Albay İsmet İnönü hakkında neler söylemiş?
Kitabın yazarı Emin Aytekin bin dokuz yüz elli yılında henüz daha seçimler başlamadan önce iki tane kurmay binbaşının kendisine, e, çağırdığını, kendisiyle toplantı yaptığını, hatta münakaşa ettiklerini söylüyor. İki binbaşı şunu söylüyor albaya, diyor ki seçimler olacak ve İsmet Paşa kaybedecek. Demokrat Parti kazanacak ve biz buna engel olmalıyız diyor ve kendisini, e, o işte bir nevi darbe oluşumuna davet ediyorlar. Fakat, e, albay ne diyor Emin Aytekin? Kendilerine siyasi kanaatlerine katılmadığımı, teşhislerimizde farklar bulunduğunu söyledim. Bana göre İsmet Paşa çok partili demokrasiyi samimi olarak arzu etmişti ve dürüst bir seçimle getirecekti. Esasen buna mecburdu. Aksi halde bir ihtilalin kendisini götüreceğini düşünecek kadar zeka ve tecrübeye sahipti. Bu hususta bir hüküm verebilmek için İsmet Paşa'nın tutumunu incelemek gerekirdi. Evet, işte o tutum Atatürk öldükten sonra ki bin dokuz yüz elliye kadar olan tutumundan söz ediyor albay. Yani İsmet İnönü bir darbeden korkuyor. Zaten askerler de İsmet İnönü'nün Mustafa Kemal Atatürk sonrası politikalarından memnun değiller. Demek ki İsmet İnönü bunu sezdi ve seçimlere gitti. Bu kulağa çok mantıklı geliyor. Bana çok mantıklı geliyor. Evet, buradan çıkartacağımız ders şudur. Demek ki İsmet İnönü Atatürk'ün yolundan gitmeyerek Türkiye'yi bugünlere getirmiş durumda. Eğer Atatürk'ten sonra Atatürk'ün devrimleri devam ettirilmiş olsaydı, ki İsmet İnönü çok büyük bir hatası daha var, e, milli eğitimi Amerikalılara teslim etti. Yani dincileşme ilk olarak İnönü'nün zamanında başladı. Laiklik ilk olarak, e, İsmet İnönü'nün zamanında yer almaya başladı. İsmet İnönü doğru bir şekilde devam etseydi, Atatürk'ün yolundan devam etseydi biz bugün bu halde olmayacaktık. Türkiye böyle olmayacaktı.